Arkadaşlar selamünaleyküm cümleten hepiniz BHD Vatoz Üretim Evi'ne hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün sizlere giriş yaptığım şu anki gördüğünüz balığımız Süper Red Brokoli. Hem tüllü hem brokoli hem de pomponlu, videolarda da gözüktüğü üzere yeni ekledik hobihanemize. Hepinizden birer maşallah bekliyorum yorumlarda. Bugünkü videomuza geçelim arkadaşlar. Konumuz çok güzel. Bugünkü konumuz balıklarda daha çok yumurta almak, daha çok yavru almak için yapabileceğimiz konular nelerdir? Maddeler halinde sizlere bunu anlatmaya çalışacağım bugün. Bugünkü videomuzun tarzı biraz değişik olacak diğerlerinden. Yeni bir video tarzı deniyorum. Tutarsa bundan sonra böyle devam edeceğim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında paylaşabilirseniz benim için çok güzel olur. Çok faydalı olur. Sizlerden bekliyorum arkadaşlar. Videomuza geçelim. Birincisi ırk ve genetik seçim. Şimdi birinci sırada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Dişinin genetiği nasıl? Bazı türler 20 yumurta dökerken bazıları 60, 80, 100'e kadar çıkanlar var. Yani bu dişinin ırkı ve genetiği ile alakalı bir durum var. Özellikle üretim babında düşündüğümüz için özellikle yüksek verimli hatlardan gelen dişilerle çalışmak bu işin temel taşıdır. Bunu unutmamak gerekiyor. İkinci maddemize geçelim. Dişinin yaşı ve ilk yumurtlama zamanı. Şimdi 10 aylık dişi erkekle çiftleştiği zaman doğum olur, yavrular çok az olur, küçük olur ve böyle devam eder işin aslı. Yani tam böyle tam manasıyla cinsel olgunluğa ulaşmayan dişi ile erkek birleştiği zaman yavru verimi hep düşük kalıyor, düşük devam ediyor, düşük devam ediyor. Bunu çoğaltmak pek de mümkün olmuyor. Yani bu vatoz işi bildiğiniz üzere tamamen sabır işi. Özellikle vatozdan bahsediyorum ki özellikle vatoz diğer balıklara göre daha narin ve daha nazlı olduğu için tamamen sabır işi. Buna dikkat etmek gerekiyor. Üçüncü maddemize geçelim. Su kalitesi, ısı ve pH dengesi. Şimdi bazı durumlar var. Bunlar önemli. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Isımızın zaten yüksek üreme verimini alabilmek için ısımızın sabit olması gerekiyor. Örnek veriyorum 24-26 derece arasında sabit durması gerekiyor ısının ki bu önemli arkadaşlar, buna dikkat etmek gerekiyor. pH mesela 7 civarında olması gerekiyor. Bazı arkadaşlar sabit tutacağım diye katkı maddeleri falan ekliyor ama bence çok gerek yok. Yani akışına bırakın, zaten balıklar alıştığı düzeyde sabit duruyor. Sürekli düşük veya yüksek tutmaya uğraşmayın.
Amonyak olmaması gerekiyor akvaryumda. Nitrat düşük olması gerekiyor. Haftalık %20 su değişimi bu işin olmazsa olmazı. Yani taze su bu işin olmazsa olmazı arkadaşlar. İmkanı olan varsa, elinde dinlenmiş, beklemiş suyu varsa her 4 günde bir yapsa çok çok daha faydası olur. Hem yavru balıklar varsa onların boylanmasında çok etkisi olur. Yavru balıklar taze suya bayılır. Yani taze suyu ver, artemiyayı ver, balık nasıl büyüdü anlamazsın bile yani. Ana ne kadar büyüdü falan dersin ya. Dördüncüsü beslenme stratejisi artı canlı yem. Canlı yem. Daha önceki videolarımda da bahsettiğim gibi canlı yem de olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi. Tabii ki burada sınırı aşmamak gerekiyor. Yani her şeyin fazlası zarar. Dişiyi verimsiz bırakan en büyük hata yetersiz beslenme diyebiliriz. Yani haftada bir balığın durumuna göre haftada iki canlı yem vermen gerekiyor. Bu balık protein ağırlıklı beslendiği zaman daha çok ve daha çabuk yumurta topluyor. Bunu unutmayın arkadaşlar. Mesela kan kurdu olabilir. Bu biraz tehlikeli, pek önermiyorum işin aslısı. Artemia en güzeli, en temizi. Biraz zahmetli ama en güzeli Artemia. Tabi Artemia verdiğiniz günlerden sonraki günlerde de sebze ağırlıklı beslemek, spirulina içerikli yemlerle beslemek önemli. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Biraz balığın da kondisyonunun güzel olması gerekiyor işin aslı. Kuru çelimsiz balıklarla bu iş zor arkadaşlar. Buna dikkat etmek gerekiyor. Mağara tasarımı ve ortam. Şimdi balığın kendini güvende hissetmesi gerekiyor. Yani saklanabileceği alanların olması gerekiyor. Baskın dişi veya erkek bu balığı kovaladığı zaman bunun saklanıp kendini güvende hissedebileceği ortamların olması gerekiyor. Bu çok önemli. Işığın loş olması gerekiyor. Sakin, balığın sakin sakin takılabileceği ortamların olması gerekiyor. Yani balığa özel ortamların olması gerekiyor. Strese girerse yumurta toplamayı bırakır. Balık yumurtlamaz. Yumurtlasa bile stresten dolayı karnının tamamını boşaltmaz. Örnek veriyorum, karnında 30 yumurta varsa bunu sana döker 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 10 tane yumurta döker. Gerisini de içeride eritir. İç parazit olur gider ondan sonra. Erkek seçimi aktif ve baskın olan her zaman için kazanır. Erkeğin baskın olması gerekiyor. Dişi ne kadar hazır olursa olsun erkek pasifse yumurtlama olmaz. Olsa da tamamen boşalttırmaz dişiyi. Yani erkek dişiyi küpün içine soktuğu zaman bütün karnını böyle dümdüz, aynı iç parazit olmuş gibi dümdüz edip çıkması lazım dişinin. Bunun için de erkeğin baskın olması önemli.
Erkek seçerken baskın erkek her zaman için iyidir arkadaşlar. Bir dişi iki erkek en mantıklı seçim. Bunu da araya sıkıştıralım. Döngü takibi. Bu da önemli konulardan bir tanesi. Balığın yumurtlama gününün hesabını tutar, ona göre besleme yaparsak, örnek veriyorum, yumurtladı, yumurtadan çıktı, küpten çıktı. Ondan sonra protein ağırlıklı yemler ve spirulina içerikli yemlerle beslersek balığın tekrar kondisyonunu toplayıp yumurtlama aşamasına gelmesinde en büyük etken olur. İlk 10 gün çok önemli yumurtladıktan sonra. Şimdi size anlattığım bu tüyolar gerçekten ciddi manada fark yapabilecek tüyolar. Bunları uygularsanız Allah'ın izniyle her ay en az bir dişiniz, zaten bunlar ortalama 30-40 günde bir yumurta döküyorlar. Bunlar da uygulandıktan sonra Allah'ın izniyle yürür gidersiniz arkadaşlar. Üretim sabır ister, ilim ister, bilim, bilgi ister. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Hepiniz kalın sağlıcakla, selametle. Arkadaşlarım, videoyu beğendiyseniz, buraya kadar izleyen arkadaşlarım videoyu beğenmiştir muhtemelen. Sizlerden ricam kanala abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Biliyorsunuz hobi camiasında bu işleri büyütmek çok zor. Bu işler de zahmetli olan işler. Sizlerden ricam ücretli bir şey de değil zaten. Kanala abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla.